Gebelerde özellikle çocuğun gelişimi çok önemlidir. Çocuğun gelişimi için, bebeğin gelişimi için iyot ihtiyacı e, artmaktadır. Normalde bir insanın günlük ihtiyacı yüz mikrogram iyot iken gebelerde bu ihtiyaç iki yüz elli mikrograma kadar çıkmaktadır. Toplumumuz Türkiye iyot eksikliği açısından endemik bir bölgedir. Yani toplumumuzun yüzde onundan fazlasında, belki de yüzde yirmisinde iyot eksikliği vardır. Özellikle iyot eksikliği olan annelerde çocuklarında zeka ile ilgili sorunlar yaşayabilir. O yüzden mutlaka gebelik öncesinde nasıl folik asit almaya başlanıyor? Gebelik öncesinde iyot almasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Gebelik sırasında da bu ilk üç ayda, dört ayda mutlaka iyot e, alınması gerekmektedir. Aslında iyot eksikliği kolaylıkla tespit edilebilir. İdrarda iyot atımına bakılaraktan kişinin iyot eksikliği var mı yok mu anlaşılabilir. E, eğer imkanlar varsa bu seviyeye bakılaraktan iyot eksikliği tespit ederekten hastaların iyot eksiklikleri tamamlanabilir. İyot çocuğun zeka gelişimi açısından gereklidir. Annenin de tiroid bezinin çalışması açısından gereklidir. O yüzden gebelik boyunca mutlaka iyot replasmanının düzenli olarak alınması gerekmektedir.